Evet, selamlar herkese. FIFA Mobile'de grafikleri yükseltmek için video çekiyorum. İhtiyacımız olan iki program G R Tools ve F bir V M. Şimdi ben ayarları önceden yapmıştım. G R Tools'a giriyoruz. O yüzden kısa sürdü bende açılması. Bakın. Şu Enable Settings for this app imlecini kaldırıp bir daha tıklatıyoruz. Yani dolu kalacak. Şu ikisi de önemli. Replace G P U. Burada Select Borders and Template falan var. Buradan biz Asus R O G Phone üçü seçiyoruz. Şu kalan iki boşluğu dolduruyoruz. Apply diyoruz. Buradan FIFA Mobile'e giriyoruz. Burada Get Coins yazıyor ya. Tıklıyoruz Get Coins'e. Kısacık bir reklam gibi bir şey çıkacak. Evet, o bahsettiğim reklam. Sağ üst köşede zaten burada görülüyor. <clears throat> Gördüğünüz gibi bir arttı. Şimdi FIFA Mobile'e girelim.
E A Sports. It's in the game.
Bazı kullanıcılar Google Play ile giriş yapamamış. Bu F birin içinden Google Play oyunları güncellemeniz gerekiyor. Yoksa olmaz. Bakın grafikleri ultra'ya çektim. Normalde bende yüksekte kalıyordu. Post efektler düşükteydi. Derseniz burada bir ufak maç atalım. Maçı izlemek istemeyen varsa da videoyu sonlandırabilirsiniz, siz bilirsiniz. <clears throat> Fakat e, başta şunu söyleyeceğim. Her telefonda altmış F P S deneyimini alamazsınız, onu söyleyeyim. Bazı cihazlarda gerçekten sıkıntı. Benim bundan önce Oppo A yetmiş dört vardı. Oradan biliyorum. Gerçekten kötü cihaz. Keza A elli iki de öyle. Bu tip oyunlar için en iyisi ya Redmi Note dokuz Pro alacaksın ya Poco X üç Pro. Böyle işte. Burada gol oldu. Vay takla yattı ve video burada sonlandı. Sizleri seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.